Şimdi bugün yine de bayram ve e, sağlık çalışanları, işçiler, evine gönderemediğimiz, orada tutamadığımız, çalışmak zorunda kalan milyonlarca kişi, askerler, jandarmalar, polisler bütün bu önlemler için sokaklardaydılar akşamları. Onların hayatı zordu. Bir masaya dirseklerini koyup belki de iftar yapamadılar. Ben tanıkta oldum polislerin yol kenarlarında yapmaya çalıştıklarını, ekip araçlarının içinde. Bütün bir ay böyle geçti. Zor bir Ramazan'dı ve o yüzden de onları anarak bugün bayram demek istedim.
on bir ayın sultanı Ramazan sona erdi. Koronavirüs gölgesinde bayram geldi. Tam kapanmada camilerde bayram namazı kılınmasına izin verilmişti. Ayasofya Camii'nde de seksen yedi yıl sonra ilk kez Ramazan bayramı namazı kılındı. Caminin içi doldu, cemaat Sultanahmet Meydanı'na taştı.
İki bayramdır ailemin yanına gidemiyorum.
Bayram mübarek olsun. Bugün de ayrıyız ama.
Tam kapanma tedbirleri nedeniyle bayram ziyaretleri herkes için yasak. Sağlık çalışanları ise bir bayramı daha canla başla çalışarak geçirdi. Bu özel günde de ailelerinden uzaklardı. Mesajlarını Sağlık Bakanı Fahrettin Koca aracılığıyla tüm Türkiye ile paylaştılar.
Covid'le birlikte geçen üçüncü bayramımız.
Bir dahaki bayramda inşallah hepimiz sevdiklerimizle kucaklaşarak geçirebiliriz.
Son dönemlerde yine bir e, rahatlamıştık ama yine bir artış olmaya başladı. İnsanlardan ricam lütfen maskenizi takın. Bir sonraki bayramda ben ailemin yanında olmak istiyorum.
Maskeler çıkacak, salgın bitecek ve bizler belki yeniden o eski neşeli bayramlarımıza geri döneceğiz ama bazıları o bayramlara hiçbir zaman geri dönemeyecek. doksan üç yaşındaki Peri teyze ve ailesi gibi onlar yirmi dört yıldır her bayramı buruk geçiriyorlar. yirmi dört yıldır her bayram şehitlikteler. Tıpkı bu bayramda İstanbul'un en kalabalık adresi olan şehitlikte oldukları gibi.
yirmi senede bayram görmedim. Allah bana kara baktı bile. Koca yiğidim elimden aldı. Ne diyelim her bayramda. Gelmesek de neye yaşıyor dünyada?
Bayramı mübarek olsun oğlum. Sen bana gelmedin ama ben sana geldim.
Arife gününde olduğu gibi bayramın birinci gününde de şehitlikte yakınlarının mezarı başındaydı aileler.
Bizim hiç bayramımız yok. Bizim evimiz burası. Şehitlik. Vatan sağ olsun.
Tabii ki vatan sağ olsun ama e, annenin vatanı evlattır. O anne evladını kaybettiği zaman onun için vatan sağ olsun demek çok daha büyük anlam ifade eder.
Başta şehit ailelerin olmak üzere aziz Türk milletinin ve kendi ailemin Ramazan bayramını kutlarım.
Mehmetçik de yüreğinde aile hasretiyle nöbetteydi.
Vatan bizlere emanet. Sizler de Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum babam.
Şimdi itfaiyecileri de unutmamalıyız elbette. Bizi hatırlatan izleyicilerimiz var. Burada dile getiremediğimiz, şaşkınlıktan filan da unuttuğumuz bu canlı yayın telaşı içinde kim varsa bizi affetsin. Elbette hepsi çok kıymetli. Yaptıkları görevler hayati, önemli. Yani bu bayram şaşkınlığı biraz da şöyle bir şey. Tatlı da bir şey bir yandan. Bütün o şehitlikler, acılar evet. Ama bir yandan bu bayram günleri şöyle günler. Yani bütün bu acıları bastırmaya uğraştığımız, dayanışma içinde olmaya çalıştığımız günler ve bayram günlerinde insan hep yani her zaman olduğu, bulunduğu yerdeyse bile başka bir yerdeymiş gibi hisseder kendini. Tuhaf bir şeydir. Şimdi bu kapanma halinde olduğumuz günlerde daha da ilginçleşiyor elbette. Bu ama tatlı bir yorgunluk da verir. Bana öyle oluyor. Günün ilerleyen saatlerinde insanın hep uykusu gelir.